Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet Şeker. Oradayım T V'ye hoş geldiniz. Arkadaşlar yeni gelenler varsa hemen bir özet geçeyim. Ee, yaklaşık bir, bir buçuk ay öncesi Cengiz Usta, Cengiz Usta'ya daha doğrusu yaptırmış olduğum kısa sap bağlamayı uzun sapa çevirmiştim. Bundan bir sene öncesi. Onun videoları YouTube'da var. Şimdi kartta izleyebilirsiniz, buradaki yukarıdaki karttan. Nasıl yaptırdığım, ne yaptırdığım. Ama e, bağlamada birkaç hata olduğunu diğer hocalarım dile getirdiği için uzun sap bağlamadaki hataları gidermesi için de Cengiz Usta'ya gönderdim. Bir sene sonra Cengiz Usta kabul etti. Hataları giderdiğini söyledi ve yaptı. Canlı yayında da yayınladı. Bakalım. Bir şey dikkatimi çekti. Arkadaşlar kargo bu. Güzel kargolamış yani. Ben içerisinde gönderirken stüdyo süngerleri kullanmıştım. İçerisini bayağı bir sıkı ve güzel yapmıştım. İçinde benim kılıfım var. Ee, başka? Ee, Cengiz Usta da yine içerisini bir şey yaptım bilmiyorum da. Büyük bir ihtimalle aynı süngerleri kullanıp dışına da karton koymuştur. Gönderirken arkadaşlar P T T kargo ile göndermiştim ben yapılsın diye. Arkadaşlar e, gönderirken elli bir altı yüz gibi bir şey ödemiştim. elli bir altmış kuruş yani. elli, elli bir T L altmış kuruş. Gelirken de şöyle geldi. Ankara'ya gönderdim bu arada. Muğla'dan. Gelirken de seksen altı seksen altı seksen. Yani seksen yedi lira para. Ee, az önce dedim. Kargomuz şimdi geldi. Hız geç, hız kesmeden hemen kargo paketimizi açalım. Kutumuzda ne çıkacak? Şöyle Rambo bıçağımı alayım. Balıkçılıkta kullanıyoruz. Aşağı indirelim. Hassas bir şekilde. Üstten bayağı asılmışlar. Bakın normalde bu paketlidir burası. Evet. Şu etrafı kirletmeyelim. İnşallah sağ salim gelmiştir. Hemen alt kısma geçiyoruz.
Evet. Evet. Sazımız kutudan çıktı. Şurada bir darbe var. Burada bir darbe var, yırtık var. Kılıfta, bu kılıfımda benim şurada yırtık yoktu. Acaba bir yere mi vurdu? Yoksa İnşallah bir şey yoktur sazımda. Devam edelim önce. Önceki yapıştırmış oldum. Kırılabilir diye yapıştırmış oldum. Gönderirken P T T Kargo'nun yapıştırdığı şeyler. Hızlıca bakalım. İçinde stüdyo süngerlerimiz duruyor olması lazım. Oo, üstüm başım bayağı tozlandı. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, stüdyo süngerlerimize sarmış aynı şekilde Cengiz Usta. Gördüğünüz gibi. Saz. Arkadaşlar saz kırık. Saz kırık arkadaşlar. Nasıl kırılır ya bu saz? Ya bu saz nasıl kırılır? Ya. Ya bu sazın başına gelenler nedir? Kim ya? Neresinden kırılmış ya? Cengiz Usta görüyorsun değil mi? Sazıma mı acıyım? Yaptırdığım paraya mı acıyım? Kargonun kırdığı bu a**ının kargo şirketinin P T T Kargo görüyorsunuz değil mi? Gözünüzün önünde açtım. Gönderirken bir şey yok. Gelirken nasıl kırılıyor ya bu? Gelirken nasıl kırıldı bu?
Hemen arkadaşlar Cengiz Usta'ya bunu fotoğraflamam lazım. Bu videoda kayıtlarımda kalacak. Görüyorsunuz. Saz kırık.
Ne yapmıştı öyle?
Gelirken kırılmış. Tam da birleşim noktasında.
Gelirken kırılmaz ya.
Kargo da kırılmış işte. Aha.
Gördün mü ya?
Kırılmış. Daha
Şurası da kırılmış. Ta nereden ağrı kırılmış görüyor musun?
birleşim yerinden kırılmış. Kapak çıkmış. Tam şu boğazdan kırılmış.
Ya bak ya. Al yaptırdım bu yaptırdım.
Gitti.
Burada saz yok mu sanki? Ha.
Cengiz Usta'ya fotoğraflarını çekip atalım hemen.
Çek at. Beni sinir etme ya.
Şunu şuraya koyayım.
Paramı da vermeyeceğim. Adamın gözünün önünde göstereceğim pezevengi.
Ne parası?
Bir de seksen lira verdim. seksen beş lira verdim. altmış lira verdim. altı lira. seksen altı lira para verdim.
Zaten bunu tutan burada bir şey yokmuş ki.
Onu öyle çek, böyle gönder. Kırıklarını. Hmm. Bekle bekle. Sağ, sağ bekle.
Arkadaşlar bir buçuk ay beklemenin sonunda aldığımız sonuç. Gözünüzün önünde kutuda açtım. Hiçbir yerde kesmeyeceğim. Bu şekilde yayınlayacağım.
Ben gönderirken çok sağlam bir şekilde gönderdim ve kargo ücretini elli bir altı yüz öde-, ödedim. Gelirken de şimdi seksen altı kargoyu keşke geldiğinde şöyle bir imkan olsa, hani açıp teslim alırken bunun zararını şimdi kim karşılayacak?
Aç telefonu ya, adamı aç telefonu.
Cengiz Usta'ya hemen atmam lazım bunu. Gerçekten de
Şuna baksana.
çok güzel bir işçilik çıkarmış ama gönderim işçiliği aslında geri bir dakika. Ne demiştim? Şu boğazın normalde, bu boğazın normalde
Böyle bir şey yoktu boğazıma bu.
daha sağlam olması gerekiyordu. Arkadaşlar, bu saz iki bin sekiz ve sonsuzluk işareti görüyorsunuz. iki bin sekiz yazıyor burada ve sonsuzluk işareti. iki bin sekiz yılına ait. iki bin yedide ben aldım bunu. iki bin sekizde de yazımı yazdım. Çok da güzel parlatmış ama gördüğünüz gibi çöp oldu. Tekrar bunu pakete koyalım.
Şu kayran iç.
Çok üzgünüm ve sinirliyim. Bu sazın bir geçmişi, bu sazın bir yaşanmışlığı var.
Bundan tam bin beş, bundan tam bir buçuk, bir buçuk sene değil de bir, bir sene iki ay, bir sene üç ay öncesi iki bin on dokuzun son, e, aylarında, son ay Aralık'ta galiba. Evet, iki bin on dokuzun aralığında göndermiş olduğum kısa saptan uzun sapa çevrilecek bağlamam bu şekilde ulaştı. Bu bence de kırılırmış. Sebebi boğazdan. Boğaz Japonla basılmış basılmış. Burası da doldurulmuş. Bakın bu talaş tozu. Birbirini tutsun diye. Yok arkadaşlar. Buna tekrar sap olmadığı sürece burayı gördüğünüz gibi burayı tutmaz. Bakın burayı da Japonlamış gördüğünüz gibi boğazı. Tutmaz. Son durum bu arkadaşlar. Bakalım Cengiz Usta ne diyecek? O değil, şimdi seksen yedi lirada cebimden kargo ücreti gitti. Kargocu diyor ki şu Sivas Kangalı mı kapıda köpek? Birini de bana versen. Ulan ben bunu görseydim. Neyse arkadaşlar. İster videoyu beğenin ister beğenmeyin. Şu an çok sinirliyim. Ne umutla bekledim. Neyle karşılaştım? Karşılaştığım şeye bakın. Yazıklar olsun.